Musa kaldırdı elini, Musa geliyor. Buyurun Musa.
Selamünaleyküm.
Ben gördüm elini kaldırdığını kalp gözüyle.
Eyvallah, Allah razı olsun. Sonuna kadar Musa abi kaldırır mı diye bekleyip de e, gelip söz almadan camiden çıkmak daha <laughs> elzem herhalde. O heyecan konuştuktan sonra biraz daha e, azalıyor, yerini şeye bırakıyor, sakinliğe bırakıyor. Elhamdülillah beklenen gün geldi. Yani ben buluşmalara çok önem veriyorum. E, hani bir çocuğun ertesi gün e, bayramdır da yeni giyip e, çıkacağı, bayramlaşacağı, giyeceği elbiseler, gideceği yerler vardır. Onun hayaliyle yatar kalkar böyle. Biz de bu sezon arasında hep bu hayalle yaşadık. Bugünün gelmesini bekledik. E, dediğim gibi bu buluşmalar benim için çok önemli. Yani bu arkadaşlık, bu dostluk ortamını tanıdıktan sonra hani Allah isterse adamı siyahtan alır, e, beyaza koyar. Öyle bir siyahtan beyaza geçiş oldu benim hayatımda. Allah razı olsun. E, ama şunu da unutmayalım, beyazdan da siyaha geçme ihtimali var. Her zaman tetikte olmamız lazım. E, dün Musa abi nikahtaki konuşmasında demişti ki bir misaller verdikten sonra zamanın geçtiğini artık daha iyi anlıyorum dedi.
Konuşmanın özünü almışsın. Özü oydu o. Allah razı olsun.
Gerçekten öyle. E, zaman geçiyor farkında olmasak da. Tabii herkes için farklı geçiyor zaman. Derdi sıkıntısı olana hastaya zaman daha ağır geçiyor. İşte neşeli mutlu anlarında zaman daha böyle hızlı sürükleyici bir şekilde geçiyor. E, bakalım e, bu zamanı nasıl değerlendireceğiz? En iyi şekilde değerlendirmeyi Rabbim nasip eylesin.
Amin. Amin.